Dak çıktı. Merhaba arkadaşlar. Olay için üzgünüm. Level 4.
Level.
Level 1.
Merhaba sayın.
Mal çoktandır söyledik. Daha yeni söylüyor.
Ama tam söyleyemedim senin yüzünden. Adipsiz kuyu. Tam ortaya.
Bu da ne uzun mu?
Ama ben de sıraydı çekme sırası. Hı? Ama Veli ya sen haksızlık yaptın.
Dur bekle. Ha, YouTube'un adı ne?
Veli Kayaalp.
Megastar.
Tam bir gerizekalı ahmak.
Abi git ya. Hadi.
Ben Muhammed Yiğit Kayaalp. Çok gerizekalı aptal. Hayır ben tam özür dilerim. Tam özür dilerim Veli. Özür dilerim Veli.
Ne olur. Özür dilerim tam ortada.
Değilmiş.
Affettin beni. Öleceksin.
Sonsuza kadar. Öldün.
Biraz böyle yapsaydın. Biraz daha açsaydın. Biraz daha açsaydın. Bir şey yapsak olur mu?
Yakışıklıyım çünkü ben.
Veli Kaya
Öldüm. Öldüm biliyor musun?
Oo.
Demek ki öyle yapmak lazımmış.
Ben sen dedim ama. <laughs> Sana daha yakın yakalarım. Patla. Öyle yapacağız. Bu nere açılıyor öyle yapa yapa? Neresi olur?
Level 2.
Bu ses nereden geliyor ya? Ben yapıyorum mal. Sana senden duymadım. <laughs> Tamam tutabilirsin. Tamam. Ekran böcek kaçtı. Evet. Tam ortasına.
O küp olmasaydı girmiştik.
Memiştik. Memiştik.
Memiştik ben diyecektim ya.
<laughs> Hoppa.
Vur.
Ra, ma, ra.
Anne.
Ha.
Ne biçim tır ya? Ah! Oraya uçarak
Nasıl da geçebilirsin? Nasıl da geçemezsin? Aa, 2 dakika 50.
Diyelim hadi 59 diyelim. Ama gerçek sayısı 58.
4 olduğunda videoyu bitiririz.
Nasıl ya?
<laughs> Öldü dedi. Öl, öl, öl dedi. Tamam öldün diyeceğine öl dedi, sonra öldüm. Daha.
Gerçekten.
Hı.
Ben hatırlamıyorum. Ben
Sen malsın.
de bazen hafıza kaybı oluyor.
Ya da şeyde bitiririz ya. 7'de bitiririz. Çok hızlı geç.
Merhaba sayın seyirciler.
Allah'ım videoyu daha.
Ben bir şey yapmadım anne. Merhaba sayın seyirciler.
Oo hayır. Ben direkt 3'e geçeceğim ya.
Benim adım Muhammed Yiğit Kaya Alp.
Oğlum git ya.
Seni seviyorum.
Burada hiçbir şey göremiyorum.
Anne.
Bak hepsini game mode'dan geçerim ha.
Ha canım, ha canım, ha canım, ha canım, ha canım.
Dur. Ay ama böyle bir şey yapsam.
Böyle K06.
11 kere ölmüşüm. Acaba olur.
Game Mode 1.
Game 1. Olur mu?
Game Mode 1 olur o sanırım.
Böyle hiçbir şey göremiyorum zaten.
12. Game Mode 1 yaz. Ama sen 2251
Nereye açılıyor ya? Biz burayı kırarak da geçeriz.
ben boşluk.
Ödüm kokuyor.
Örümcek şey, zombi var.
Ödüm kokuyor benim, ödüm kokuyor.
<laughs> Evet. Zombi vardı. Hayır hayır. Bak sana dedim. Şu an kendi kıçına vuran ilk insan. Veli kayaalp. <laughs>
Ayaklarıma vuruyor.
Acımıyor mu? Acımıyor. Sipariş veriyor. Ölüme sipariş veriyor.
Dur.
Regular show.
Toplam 13 kere öldüm.
14 değil.
13.
14.
Ne?
Çok edersin.
Öleceğim değil.
Evet. Şimdi
Dur direkt level 4'e geçeceğim acaba onu.
hayır, pembeydi o.
Oo, slime block.
Ra.
Oo, dur slime block çok güzel.
Zor. Çok da güzel. Bana şikayetin mi var?
Masum.
Michael Jack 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 Jack.
İdo'nun adı Dey Dey Deş. Göç de.
İdo değil. Michael Jackson. Oturdum, oturdum, oturdum yerime kalkarım.
Allah'ını git lan.
Şu an tuvalette bir
Dede.
Oha lan.
Bak işte böyle kapatıyor. Daha yeni mi anladın?
He lan. Burada takıntı yaptı. <laughs>
O! Nereye atlayacağım? Aa, buraya atlayacağım.
Beyaz olana. O yumuşak olmalı.
Aa!
Tamam, boş bir yere gidelim. <laughs>
Aa, arkadaşlar benim arkadaşlar 9 like gelirse yeni bölüm. <laughs> 9 like.
Eğer bizi beğeniyorsanız biz de sizi beğeniyoruz. Gerçek. Utanmayın. Sizi çok seviyoruz.
Koşuyorum. Koşuyorum. Koşuyorum.
Boşuna. Bence.
Hoşuna mı gidiyor? Aa.
Beyaz. Beyaza düştüm işte.
Beyaza bile düşmedi gerçekten.
O diğer parçalı olan diğeri.
Bence o da. İkisi de aynı da. Ben yanlışlıkla o şey.
Hile yapıyor olmalı. Hileli galiba. Ölecek. Bak ben size ne demiştim?
Dur yine ölecekti.
Veli Kayaalp, Mert Kayaalp gelecek ve ben Yiğit Kayaalp geleceğiz.
Sus. Dur öleceksin de.
Öleceğim. Ölmeyeceğim. Öleceksin.
Ha ha ha.
Sen çok yakışıklı bir babysin.
Acaba biz böyle mi? Dur bak ne?
Beyaz olana şu. Şu. Aa, yanlış.
Ha, bak görüyorum bak. Buraya düştüm ben.
O diğer parçaya düşecek.
Allah.
<laughs> Küfür istiyorsun. Kaç dakika olmuş lan? Göremiyorum. Oha lan.
Dur 8 olmuş lan. Galiba olsun ben.
6 dakika mı ne olmuş? 8. Lan kıpırdatma.
<laughs>
Göremiyorum. Aa, 9 dakika olmuş. 8 dakika.
Akşam oluyor lan. Akşam kadar dayanamazsak güzel.
Lan göremiyorum. Başım sıkıldı.
<laughs> Başına oturuyor.
Hadi ya.
Kesme.
Aynı leveli 2000 keredir oynuyorsun Veli Kayaalp. Moruk. Moruk.
Masum.
Level 4, level 4, level level.
Ya!
Kakamsın. Kakamlar.
Allah'ını git la.
Ya hemen. Sen de küsüyorsun ya.
Ay tuvalette koydu elini.
<laughs> Tuvalet fikri çok güzel diye.
Bok var ya, bok vardı arkadaşlar.
Enes Batur Ayşen sevgili.
Enes Batur'u izlemeyin. O da iyi.
İzleyin lan.
İdo gibi olursunuz.
İzleyin. Yine düştüm ben ama. Lan diğer. Diğer beyazları.
Sen mal mısın ya? Mal mısın? Mal mısın?
Sana mal, bana mal diyen mal var.
Bana mal ya mal var. Çok güzel.
Çünkü gerizekalı. Hadi ya. 10 dakika olacak. 9 dakika 54 54 diyek.
10 dakika.
9 dakika 55 56 57 58 59 60. Bak 10 dakika oldu.
Her neyse arkadaşlar. Bu bölümde sonuna gelelim. Resmen orada geçmez. Hadi bye.
Bye. Bye bye.